Evet, bugün ormanda 99 gecedeki güncel... Lan bu ne? Böyle bir şey hayatımda görmedim. Lan bunun göz bebeği yok. Biraz aralıktan gözüküyor ama hemen bunu sınıfa sormam gerek. O sırada buna haber verdiğim zaman bizim sınıf. O sırada bizim sınıftan kaçışımız. O sırada bu haberi duyunca diğer yan sınıf.
What is going on here?
Can you guys shut the f up now? Jesus Christ, shut up! What is going on? What's you guys doing?
Can you be quiet? I'm trying to sleep.
O sırada kardeşim bunu duyunca.